Merhaba arkadaşlar, ben As Game'den Ahmet. Bugün sizlerle Klan Savaşları, Clash of Clans Klan Savaşları ikinci bölümü çekeceğiz. Uzun uzun bir aradan sonra çekmeyi hedefledik size. Ben aslında saldıracaktım ama videosunu çekeriz diye saldırmadım. Gördüğünüz gibi benim bir tane arkadaşım buna saldırmış, bir yıldız yapmış. Bense onu saldırıp 3 yıldız falan yapmaya çalışacağım. İki tane büyüm hazır. Tamam askerlerim. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir nerede? Duvar yıkıcılarımı şöyle ikisini gönderdim. Of, patlattı, güzel oldu. Onu da patlattığımız iyi oldu. Hadi patlat. Hadi be, neyse, sağlık olsun. O patlarsa güzel olur. O da olmadı, neyse. Arkadaşlar şimdi şunu yıkmamız için birazcık okçu göndermemiz lazım. Şöyle bütün okçularımızı gönderiyorum. Bütün herkesi gönderiyorum şöyle. Bir tane büyü basıyorum. Devlerimi gönderiyorum. Şuraya ise 5 tane. Şunları da göndereyim. Ve arkadaşlar şimdi izlemek kalıyor. Gördüğünüz gibi büyülerim sayesinde daha iyi yapabilirim. Gördüğünüz gibi şöyle ekranı yaklaştırayım. 2 yıldız, 1 yıldıza ulaştım. Büyük ihtimalle 2 yıldız da gelecek gibi. Şu okçu kulelerini bitirdiğimiz an işimiz biter yani. Yeter ki şu okçu kuleleri bitsin. Ve bitecek gibi okçu kuleleri de. Arkadaşlar o bitti an. Evet. Bu arada balonlarım 3. seviye vurduğu okçu kulesini indiriyor bu arada. Onu tespit ettim. Diğer arkadaşın bir yıldızını biz 2 yıldız yapacak gibiyiz. Daha bir dakikamız var arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi buraları yıktık büyücülerimiz sayesinde. Bir tek şurayı da indirdiğimizde ikinci yıldızımıza ulaşacağız. Ve ikinci yıldızımızı da aldık. Şimdi inşaatçı kulelerini ve altın madeni yıktığımız an bitiyor. Aslında biz okçu kulelerini yanlış yaptık. Okçular okçu kulelerine gönderecektik. Balonlarımız daha fazla olacaktı. Neyse arkadaşlar, bu da iyi. Sağlık olsun. 40 saniyemiz kaldı. Ve 30 saniyede şunu yıkarsak 3 yıldız alıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, şu an onları bekliyoruz. İnşallah kırabiliriz. 20 saniye. Ama kıramazsak üzülürüm yani. 10 saniye arkadaşlar. %100 yapmamız lazım. Zaten öndeyiz. Bari farkı açalım. 6 saniye, 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye ve aldık. 3 saniyede aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %100 yaptık. Clash of Clans'larda ikinci bölümde de yine biz kazandık. Bir dahaki Clash of Clans savaşlarında görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın.